Bedensel, işitsel ve görme engelli bireylerin hayatta yaşadıkları zorluklar konusunda farkındalık yaratmak amacıyla Elazığ Hipodromu'nda yeni bir proje daha hayata geçirildi. Elazığ Hipodromu'nda oluşturulan empati parkurunda engelli salıncağı, sportif alanlar, zeka oyunları ve görme engelli bireyler ile empati yapılabilecek birçok alan bulunuyor. Türkiye Jokey Kulübü Genel Müdürü Tuncer Aydın, hipodromların bulundukları şehirlere katma değer sağlayan alanlar olduğunu belirterek açılan empati parkuru ile engelli bireylerin topluma kazandırılmasına destek olduklarını söyledi.
Hipodromlar bir mesire yeri gibidir. Elazığ'da 8.000 tane ağaç varmış. Bugün müdürümüzden onu öğrendim. Ben o kadar olduğunu bilmiyordum. İstanbul Hipodromu'nda 5-6 bin var. 8.000 tane ağaç var. Burada çocuklar için parklar var. Burada çocuklar için tiyatro alanları var. Biz Türkiye Jokey Kulübü olarak atların da çok değerli varlıklar olarak hipoterapi merkezlerimizde atların bu tür özel insanlara, çocuklarımıza tedavi noktasında büyük katkı sağlayan varlıklar olduğunu bilimsel çalışmalarla bildiğimiz için gerek terapi merkezlerimizle gerek bugün açılışını yapacağımız empati parkımızla bu tür çocuk olsun, genç olsun, yaşlı olsun, engelli vatandaşlarımıza bir imkan tanımak, onların bu tür dezavantajlarının normal sosyal hayatlarında karşılaştıkları problemlerin önüne geçmek için tüm paydaşların farkındalığını sağlamak için böyle bir parkur planlandı.
Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Kerem Alkan, TJK olarak öncelik verdiği konuların başında sosyal sorumluluk projeleri geldiğini belirterek böylesi projeleri hayata geçirmeye devam edeceklerini kaydetti.
Türkiye Jokey Kulübü olarak öncelik verdiğimiz konuların en başında sosyal sorumluluk projelerimiz geliyor. Bugün Elazığ Hipodromu'nda az sonra empati parkurumuzu açacağız. Böylece yeni bir sosyal sorumluluk projemiz daha hayata geçmiş olacak. Bu vesileyle bundan sonra da sosyal sorumluluk projelerimize hız kesmeden devam edeceğimizin de altını çizmek isteriz. Açılışını gerçekleştireceğimiz empati parkurumuzda bedensel, işitsel ve görme engelli yurttaşlarımızın yaşadıkları zorluklar konusunda farkındalık yaratmayı amaçladık.
Hipodromlarda yarışların dışında sosyal yaşama katkı sunulan etkinliklerin yapılan alanlar olduğunu ifade eden Elazığ Valisi Ömer Toraman, engelli bireylerin yaşamın her alanında yer alması gerektiğini söyledi.
Tabii mekan olarak hipodromlar her ne kadar at yarışlarının yapıldığı mekanlar olarak biliniyorsa da Elazığ Hipodromu'nda ve diğer hipodromlarda da Güncel tabirle, moda tabirle yaşayan hipodrom mantığıyla yarışların dışında da pek çok etkinlikler yapılıyor aslında. Burada özellikle atla terapi, engelli vatandaşlara dönük bazı özel faaliyetler, yine biraz önce kıymetli yönetim kurulu üyesinin de ifade ettiği gibi halka açık bir alan olması özelliğiyle aslında sadece yarışların yapıldığı mekan olmanın çok ötesinde hipodromlar. Şimdi bugün Elazığ Hipodromu'na bunlara ilave bir fonksiyon daha kazandırılmış olmasından dolayı büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu empati parkuruyla engelli vatandaşlarımızın, engelli bireylerimizin toplum içerisinde, sosyal hayatın içerisinde yaşarken neler hissettiklerini, neler tecrübe ettiklerini burada diğer vatandaşlarımızın da özellikle gençlerimizin ve çocuklarımızın tecrübe etmesinin faydalı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü engelli vatandaşlarımızla, bireylerle diğer vatandaşlar biz bir arada yaşıyoruz, iç içe yaşıyoruz. Dolayısıyla bunun daha da çoğalmasını istiyoruz. Sosyal hayatta her alanda, hayatın her alanında engelli vatandaşlarımızın daha çok katılım göstermesini önemsiyoruz. Buna spor da dahil. Bu bir sosyal sorumluluk projesi ifade edildiği gibi bu ve benzeri projelere desteklerinden dolayı Türkiye Jokey Kulübü'ne teşekkür ediyoruz. Bu projelerin benzerlerinin çoğalmasını, yaygınlaştırılmasını temenni ediyoruz. Elazığ Hipodromu'na vermiş oldukları katkı ve destekten dolayı da Jokey Kulübü'ne teşekkür ediyoruz.
Konuşmaların ardından Elazığ Hipodromu yerleşkesinde kurulan Empati Parkı'nın açılışı yapıldı.